Günaydın. Ben Oğuz. Burası senin içsel merkezine bağlandığın yer. Her sabah dış dünyanın telaşından önce kendini hatırlamak için 5 dakikalık küçük bir durak. Bu bir alışkanlığa dönüşebilir. Tıpkı su içmek, diş fırçalamak gibi. Ve bu sabah seninle birlikte yeni bir başlangıca niyet ediyoruz. Hazırsan gözlerini yavaşça kapat. Eğer ayaktaysan sadece bedenini fark ederek devam et. Sadece burada olman yeterli. Şimdi derin bir nefes al. Bırak ciğerlerin sabahın taze havasını doldursun. Ve nefesini verirken bugününle ilgili tüm yetişmem lazım, yapmam lazım cümlelerini sessizce bırak. Nefes al ve fark et. Hayattasın. Bu yeter. Nefes ver ve bırak. Kontrol etmen gereken her şey birkaç dakika bekleyebilir. Bu alan sadece sana ait. Zihninde bir ışık yandığını hayal et. Alnının tam ortasında. Sabahın ilk ışığı ve sade ve güçlü. O ışık şimdi genişliyor. Zihnindeki tüm sisleri, gece rüyalarını, eski düşünce kalıplarını sakin bir rüzgar sabahı gibi dağıtıyor. Bugün yolunda kalmayı seçiyorsun. Tepki vermek yerine cevap vereceksin. Koşmak yerine adım adım yürümeyi hatırlayacaksın. Şimdi içinden bir niyet söyle. Basit bir şey olabilir. Bugün sakin kalacağım. Bugün kendime nazik olacağım. Bugün anda kalacağım. Bu cümle senin zihinsel pusulan. Sabah trafiğinde, ofis kaosunda bu pusulayı hatırlayacaksın ve yönünü tekrar bulacaksın. Şimdi teşekkür et. Bugüne, bu nefese, bu ana. Bir nefes daha al ve bedenini fark et. Ayak parmaklarından başına kadar geçen hafif bir enerji akışı hisset. Sanki tüm hücrelerin uyanıyor ve seni bugüne hazırlıyor.
Şimdi gözlerini yavaşça aç ve gülümse. Bugün seninle birlikte yeni bir versiyonun uyanıyor. Bu meditasyonu her sabah yapabilirsin. Zaman geçse bile bu alan hep burada olacak. Eğer bu sabah farklı hissettiysen bir sonraki çalışmamızda daha derine inmeye hazır ol. Kendine iyi bak ve unutma, sen değiştiğinde gün de değişir.